Merhabalar arkadaşlar, ben Nurgül Düzenli, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Yengeç Dolunay'ından bahsedeceğim. Bir müddettir video çekemiyordum. Bir sürü aksilikler yaşadım. Biraz sağlık sorunları yaşadım. Şimdi nihayet videomu çekmek üzere karşınızdayım. 14 Ocak tarihinde Yengeç Dolunay'ı gerçekleşecek. Yani 13 Ocak gece saatlerinde Dolunay gerçekleşecek. Dolunay etkisini çoktan hissetmeye başladık. Son bir haftadır özellikle yaşadığınız konular dolunay etkisiyle olma potansiyeli var. Bu dolunayın sert açıları da var, iyi açıları da var. Şimdi onlardan detaylı bir şekilde sizlere bahsedeceğim. Bu dolunaydan en çok etki alan burçlarımız öncü burçlar olacak tabii ki. Yengeç, Oğlak, Koç, Terazi birinci dereceden etki alacak. Tabii ki her burç etkileniyor. Bu dolunayı önemli yapan açımız nedir diye baktığımızda Mars retrosu. Yani Marsyen bir dolunay etkisindeyiz. Mars Yengeç retrosu 27 dereceyle birlikte Ay ile birlikte kavuşumda burada. Şimdi Mars retroları baktığımızda genel olarak harekete geçmeyle ilgili problemler yaratır. Doğru eyleme geçemediğimizi gösterir. Mars Yengeç'te zaten problematik düşüşte dediğimiz bir pozisyonda çalışıyor. Retrosuyla birlikte bir baskılanmış bir öfkenin olduğunu görüyoruz aslında. Biraz daha aile, ev konuları, emlak konuları, evlilikler, çocuklarla alakalı konularda bir problem olduğunu görüyoruz. Şimdi şöyle bir dolunay an haritasını değerlendirelim. Sonra da burçlar bazında neler oluyor bir bakalım. Şimdi dolunay an haritasını değerlendirdiğimizde yükselen burcu Terazi dolunayın aslında bir taraftan bir büyük kare oluşturuyor bu dolunay. Bu bizim için önemli. Lilith, Mars, Şiron başrolde. Ne demek oluyor bu aslına baktığımızda? Evliliklerle ilgili problem olduğunu düşünüyorum bazı kişilerde. İkili ilişkiler, evlilikle ilgili hasarların olduğunu düşünüyorum. Bir yara alma durumunun olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu dolunayda aslında bir taraftan Pollux sabit yıldızı da aktif. Sabit yıldızlar çok önemli, biliyorsunuz ki sabit yıldızlar sitem var. Bunu videonun açıklama kısmına eklerim, oradan da göz atarsınız. Pollux yıldızı etkili bir dolunaydan bahsediyoruz. Aslında dolunaylar şunu demektir. Karanlıkların aydınlandığı zamandır. Yani aslında bizim için bir aydınlanma, farkındalık zamanıdır. Ama bazen bu farkındalık zor yoldan olur, bazen kolay yoldan olur. Bazı kişiler dolunayda çok enerjik de hissedebilir. Bu dönemde öyle olacaktır. Çünkü işte burada bir destekleyici açılar dediğimiz işte ay düğümlerinden, Uranüs'ten, Güneş'in aldığı açılardan, ayın aldığı açılardan faydalar da var. Ne demek oluyor bu? Bazı kişiler bir şeyle yüzleşecek ama bu onlara fayda sağlayacak gibi bir durum var. Eski konular, şimdi Mars Yengeç Retrosu eski aile konularının açılabileceğini, geçmişten ama çok geçmişten gelen konularla karşılaşabileceğimizi gösteriyor. Yani baskılanmış, üstü kapatılmış, unutulmuş, görmezden gelinmiş herhangi bir durum varsa bunu bir patlak vermesi durumu oluşabilir. Şimdi Mars Yengeç Retrosu Yengeç duygularını biraz daha kapatarak, gizleyerek, küserek gösterebilir. Mars Yengeç Retrosu işte biraz duygularımızı dolaylı yaşadığımızı gösteriyor. Bir şeye geri planda böyle içten içe küskünlük yaşadığımız bir konuyla alakalı, belki bir yüzleşmeyle alakalı bir durum var diyebiliriz. Burada Şiron'la birlikte değersizlik, yetersizlik, reddedilme, istenmeme, dışlanmışlık duyguları olabilir. Hatta şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sabyan sembolleri çok önemlidir. Ben karma astroloji derslerimde Sabyan sembolleriyle çalışıyorum, onu öğretiyorum. Dolunayları yorumlarken veya önemli gökyüzü pozisyonlarını yorumlarken Sabyan'dan da destek alıyorum. Bu Sabyan'a baktığımızda, Ay Yengec'in Sabyan'ına baktığımızda burada şey diyor, yani bir kadın iki erkek veya iki kadın bir erkek, üçlü bir ilişki var, üçlü bir durum var, bir konuya dahil olan üçlü bir kişi olduğunu söylüyor. Bunda hem Lilith Şiron da destekliyor, Sabyan da destekliyor. Herkes için böyle çalışmayacaktır. Kendi hayatınıza göre bunu uyarlayın lütfen. Demek ki olayınıza, durumunuza, konunuza müdahil olan üçlü bir ilişki var. Birilerine yanlış bir hareket yapmak sonucunda birilerinin kandırılması, baskılanması, aldatılması, işte belki bir zorbalık gibi bir durum var. Sabyan sembolüyle birlikte işte sadakatsizlikle alakalı bir durum var. Belki de kabul edilmez ilişkiler. Yani eğer ki sorunlu bir ilişkiniz varsa, aldatmalı bir ilişkiniz varsa bu dolunaydan böyle bir etkilenme durumu olabilir. Evlilik dışı ilişkiler varsa bunlarla alakalı bir yüzleşme durumu oluşabilir. Veya ev emlakla alakalı konular. Şimdi evinizle alakalı bir tadilat sorunu açığa çıkabilir. Tadilat da yapabilirsiniz ama bunda bir gecikme olabilir. Taşınmalarla ilgili gecikmeler, teknolojik konularla ilgili bir takım gecikmeler de olabilir. Aslında ufak tefek geçmiş sorunlarla ilgilenmek iyidir ama yeni bir şeye başlamak için çok verimli değil. Ama duygularımız Uranüs'ün de desteğiyle, Neptün'ün desteğiyle falan böyle bir yükseleceğiz. Yani böyle biraz daha bazı kişiler için çok kararlılık hissettiren bir dolunay. Toplumsal riskleri var. Yani biz burada şu an Los Angeles'ta yangınları görüyoruz. Biz Mars Retrosu ile birlikte yangınlardan bahsetmiştik biliyorsunuz ki Mars Retrosu devam ediyor. Kış günü biliyorsunuz hani yangın çok bahsettiğimiz bir şey değildir aslında baktığımızda. Yaz aylarına daha çok görürüz ama yangın, patlama, sakarlık, kaza risklerinin yoğun olduğu, düşmelerin olabileceği, bunların oranlarının artacağı bir dönemden geçiyoruz. Bu çok önemli. Herkes bunu yaşayacak diye bir şey yok ama hani çevremizde bunları görebiliriz, haberlerde bunlar artabilir, sakarlıklarla alakalı gündemler olabilir. Mars Retrosu biliyorsunuz devam ediyor. Ay sonuna kadar da devam ediyor. Yani Şubat sonuna kadar, çok pardon, Ocak'tayız. Şubat sonuna kadar da devam ediyor. Bu riskler devam edecek. Yani Doğru eylem yapmakla alakalı bir problem var Mars Yengeç Retrosu'yla birlikte. Burada bir eskiyi deşme, eski konularla yüzleşme gibi bir durum var. Şimdi bir taraftan baktığımızda burası arkadaşlar nasıl kullanabiliriz? Nasıl sağlıklı hale getiririz? Önce bir sağlık kısmına bakalım. Burası bir mide sorunu böyle başta çıkartabilir. Ben sosyal medyamda, Instagram'da bir anket yaptım. Bol bol anket yapıyorum. Lütfen Instagram'ımda takip edin. Birçok kişi mide sorunu yaşıyor. Kemik, dizler, dişler, mide, göğüs bunlarla alakalı sorunlar çıkabilir, olabilir. Sağlıkla alakalı riskler olabilir. Dolunay civarında işte lütfen beslenmenize dikkat ediniz. Ben hep şeyi öneririm. Dolunay civarında daha hafif beslenmek gerekiyor. Çünkü dolunaya doğru giden günlerde vücut ödem yapabilir. Dolunaydan sonra kilo vermek kolaylaşır. Özellikle ayın 15'inden sonra falan böyle diyete başlanılabilir. Ama bu aralar yediğiniz her şey yarıyor gibi olabilir. Biraz Mars Yengeç'le de birlikte böyle oburluk, her şeyi yeme isteği de gelebilir. Evet, burası da böyle. Yani ne yapacağız peki burada, ne yapabiliriz? Şimdi eski tarihi konularla ilgilenmek, aile geçmişi, soy ağacı ve benzeri konularla ilgilenmek, aile dizimi çalışmaları almak, yapmak, yaptırmak, terapiler almak çok güzel olur. Eski çürümüş olanı evimizden, alanımızdan, iş yerimizden çıkartmak, ihtiyaç sahiplerine vermek olabilir. Yani evin içerisindeki düzensiz giden, müdahale etmediğin alana müdahale etme enerjisi var. Bunu yapıcı olarak da kullanabiliriz ve harekete geçin. Ne yapmanız gerekiyor da yapmıyorsunuz? Hani ama eski bir konuyla alakalı. Yani ihmal ettiğiniz, ertelediğiniz, atalete düştüğünüz bir şey için harekete geçme durumu da oluşabilir. Benim genel anlatacaklarım böyle arkadaşlar. Birçok şey söylenebilir ama burçlar bazındaki anlatımlarıma geçmek istiyorum. Bundan önce de eğitim duyurumu yapmak istiyorum. Duyurularımı yapmak istiyorum aslında. Şimdi hem temel seviye eğitimim başlıyor 29 Ocak'ta. Astroloji eğitimimiz çok güzeldir, çok özeldir. Öğrencilerim de bunu her zaman anlatırlar zaten. Niye özeldir? Öğrenciye kıymet veriyorum ve bu öğrencinin konuşması, anlatması, harita hakkında fikirlerini dinliyorum. Öğrettiğim her şeyi uygulattırıyorum, ödevler veriyorum, sorulara cevap veriyorum. Benim için kalifiye bir astrolog yetiştirmek çok önemli. O yüzden astroloji eğitimlerimden çok yüksek fayda görürsünüz. Öngörü yöntemleri açıyorum aynı zamanda. Eğer astroloji eğitimini aldınız, yorumlayamıyorsanız, öngörü yapamıyorsanız ve nasıl birleştireceğinizi bilmiyorsanız öngörü eğitimlerime katılabilirsiniz. Elimizden geldiğince bu eğitimlerimizde sizlere yorumlama kolaylıklarını öğretiyor olacağım. İletişim bilgilerinden tarafıma ulaşabilirsiniz. Reklamlar bu kadar arkadaşlar. Bunları da duyurmamız gerekiyor tabii ki. Evet, şimdi burçlara geçelim. Öncelikle koçlar ve yükselen burcu koç olanlar için şöyle bir başlayalım. Şimdi koçlar için bu dolunay çok önemli.
Dördüncü evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Evinizin içinde bir sorun. Ev, eşyalar, tadilat, tamiratla ilgili bir sorun. Eski bir şeyin açığa çıkması olabilir. Evinizin içerisinde böyle sakarlıklar olabilir veya aile içi sorunlar, eski sorunların açılması ile ilgili bir gündem olabilir. Yine evinizin içerisinde bazı dediğim gibi düzenlemeler yapmanız bu anlamda çok iyi olacaktır. Bazı koçların mide sorunları yine oluşabilir. Bu dönem destek alacağınız yer kariyeriniz. Kariyerinizde ilerleme sağlayacaksınız. Mesleğinizde faydalar olabilir. Evet, işinizle ilgili bir takım zıtlaşmalar da olabilir ama yine de işinize yönlenmeniz, işinizden destek almanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Koçlar için önemli bir dönem. Koçlar genel olarak son yıllarda biraz yorgun, yaralı. Koçlar hani bu dönemde aslında geçmişteki bir şeyi bırakmak adına eskiden ayak bağı olan şeyle yüzleşme anlamına gelen bir durum olabilir. Aile içi ev tartışmaları, emlak konularıyla ilgili pürüzler de karşınıza gelebilir. Evet. Güneş ışığı vuruyor. Şöyle <laughs> doğal filtre. Evet. Boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Şimdi boğalar için gündemde ne var diye baktığımızda 3. evinizde bir dolunay gerçekleşecek. 3. evinizdeki dolunay yakın çevreniz, arkadaşlarınız, eski arkadaşlarınız, görüşmediğiniz akrabalarınız. Bunlarla alakalı bir gündem yaratıyor. Eski arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Eski arkadaşlarınızla biraz tartışabilirsiniz. Gizlenmiş bir şey açığa çıkabilir. Bir sürtüşme, bir rekabet olabilir. Bu akraba, kardeş gibi konularla da olabilir. Arkadaşlarınızla alakalı veya yakın çevrenizde birisinin yasal boyutta bir prosedürüyle ilgilenebilirsiniz. Şimdi burası yeni başlangıç eğitimlerini çok tavsiye eden bir yer değil. Lakin eski eğitimlerden fayda gelebilir. Eski bilgileri araştırmak için gayet güzel. Bu şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Arkadaş sürtüşmesi de olabilir. Bunu bilinçli kullandığımızda, biraz daha üst bilinçten kullandığımızda yakın çevre arkadaşlarımızla alakalı da biraz daha veya eğitim, öğretim, iletişim, kardeşler, anlaşmalar, sözleşmelerle alakalı daha derinden bakmak için, daha derin değerlendirmek için de yine bir fırsat da olacaktır. Yolculuklar, dikkat etmemiz gereken alan, yolculuklar, yurt dışı, seyahatler, bu alanlarda pürüz olabilir. Evraklarınızı, işlemlerinizi, güvenlik kontrollerinizi iyi yapmanızı öneriyorum burada. Yine sizi ilerletecek bir şey, eskiden olan, geçmiş olan bir şeyi bırakmayla alakalı bir ilerletme olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz İkizler ve yükselen burcu İkizler olanlar. Şimdi ikizler için gündemde ne var diye baktığımızda para var. Bu dolunay ikizler için bir para harcama durumu getirebilir. Bir para çıkışı olabilir. Bir maddi konularla alakalı bir stres, bir tartışma olabilir.
Hiçbir şey yoksa da böyle bir harcama isteği, harcama dürtüsü de yine olabilir. Maddi konular, ortak çalışmalar, ortaklıklar, vergi, kredi, eşin parası ve benzeri konularda biraz pürüz olabilir. Hani bu dönem böyle her aklınıza gelenin alışverişini yapmamanızı öneriyorum. Çünkü burada parayla alakalı bir problem olabileceğini söylüyor bu dolunay bize. Aile içinde, ev içinde para harcamalarınız da olabilir. Bir şeyi bırakmakla ilgili bir gündeminiz olabilir veya maddi konularla alakalı bolluk bereket çalışmaları da yine yapabilirsiniz. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, dolunayın başrol oyuncusu sizlersiniz. Şimdi yengeçler duygusal burçlar. Bu duygusal burcumuz ne yapıyor? Daha da duygusallaşıyor. Duygusal dalgalanmalar var. Eski konular açılıyor. Eskiden kalan ev, iş konuları açılıyor. İlerleyemediğiniz bir dönemdesiniz. Gerçekten de geriyle alakalı, eskiyle alakalı konularla ilgileniyorsunuz. Bu yapıcı bir şekilde eski aile konularıyla ilgilenmek anlamına da gelebilir. İlişkileriniz istediğiniz gibi akmıyor olabilir. Bir taraftan ilerleme motivasyonu bulurken bir taraftan da böyle ilerleyemediğinizi hissettiğiniz durumlar var. Yani bu hayatınıza göre değişir. Zıtlaşma var, rekabet var, hırs var. Bazen duygularınızı kontrol edemeyebilirsiniz. Peki ne yapalım bu durumda baktığımızda? Böyle hafif sporlar yapılabilir. Spor yapmak iyi gelebilir. Aktiviteler yapmak iyi gelebilir. Zaten bu dönem hızlı olduğunuzda düşünmekteyim aynı zamanda. İşbirliklerinde sorun çıkabilir bu hafta. Buna biraz özenli olmak gerekiyor. Hırs yapmadan ilerleyebilmemiz gerekiyor ve bedeninize iyi bakmanızı öneriyorum. Evet. Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Şimdi aslanlar için 12. evinde bir dolunay var. 12. ev kapalı bir alandır, gizli bir alandır. Hastaneler, hapishanelerle alakalı bir alandır. Şimdi buradaki dolunay ne açığa çıkartır? Gizli bilginin, içinizdeki bastırılmış duyguların açığa çıkabileceğini gösterir. Biraz yüzleşmeler olabilir. Bu kişiye göre tabii ki değişir. Bazıları işte bedensel olarak hassasiyetler yaşayabilir veya aile sağlığıyla alakalı gündem olabilir. Eski bir bilgiyi öğrenebilirsiniz. Sizden gizlenmiş eski bir bilgi karşınıza gelebilir. Yani bu dolunay sizin için gizlilikle yürütülen bir konuyla alakalı yüzleşme olabilir. Veya sağlıkla alakalı olabilir. Peki ne yapmak gerekiyor? Terapiler almak için sizin için çok verimli olacaktır. Psikolojiyle ilgilenmeniz, meditasyon yapmanız, ibadet yapmanız, bu sizin için çok dönüştürücü olacaktır. Bunu tavsiye ediyorum ben sizin için. Veya sağlık kontrollerinizi de yine yaptırabilirsiniz. Vitaminler, mineraller, takviyeler de almak için de yine değerlendirilebilir. Evet. Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Şimdi Başakların 11. evinde dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay sizin için arkadaş çevreniz, sosyal hayat, gruplar, dernekler, burayla alakalı bir pürüz çıkartabilir. Eski arkadaşlarınızla da görüşebilirsiniz ama mevcut arkadaşlarınızla eski bir sorun karşınıza gelebilir. Eski bir bilgi karşınıza gelebilir veya aşk ilişkinizle alakalı bir sorun olabilir. Bu dolunay biraz böyle hamile olanlar açısından risk olabilir. Lütfen temkinli, tedbirli, yavaş hareket ediniz.
Tabii bazıları hamilelik haberleri de alabilir. Bu kişiye göre değişiyor. Tabii aynı zamanda burası size sorun çıkaran bir ilişkiyle yüzleşme anlamına gelebilir. Sahne yaratıcılıkla alakalı, eğlenceyle ilgili bir işiniz varsa burayla alakalı bir şeyler istediğiniz gibi akmıyor ama eski tanıdığınız birinden de destekler de yine alabilirsiniz. Yani burada aslında sosyal olmaya çalışma çabasından biraz uzak durmak gerekiyor. Çünkü ikili ilişkilerde pürüz çıkabilir. O nedenle biraz daha kendi yeteneklerinize odaklanmanızı tavsiye ederim. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Şimdi teraziler için çok önemli bu dolunay. 10. evinizde gerçekleşecek, kariyer alanınızda. Sizin için bir karar vermeye çalışıyor olabilirsiniz kariyerinizde, işinizle alakalı. Şimdi kariyerinizde bir sorun olabilir, sürtüşme olabilir, maddi konularla ilgili olabilir. Bir şey istediğiniz gibi akmıyor olabilir. Eviniz, aileniz, yuvayla alakalı. Bazıları taşınabilir. Yer değişimi olabilir. Ev emlakla ilgili sorunlar olabilir. Taşınmak için verimli midir? Mecbur değilsek taşınmıyoruz. Bu dönem Mars Retrosu'yla taşınmalar doğru değil. Bunun için özellikle Şubat sonunu bekleyebilirsiniz veya Nisan sonunu bekleyebilirsiniz. Çünkü retrolar, birçok retro var biliyorsunuz ki karar almak için ben Nisan ortasından sonrasını almanız için çok daha iyi olur. Ama bu dönem biraz kariyer işinizle alakalı hem hırslar hem rekabet hem tartışmayla alakalı gündemlerde karşımıza gelebilir. Evet. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Şimdi akrepler için ne var diye baktığımızda 9. evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Uzaklar, şehir dışı hukuksal konular, yasal konularla alakalı bir dolunay var. Eğer yurt dışı ile ilgili bir plan yapıyorsanız dikkatli olun, güvenlikle alakalı dikkatli olmakta fayda var. Akrabalarla alakalı iletişim sorunu olabilir. Görüşmediğiniz akrabalarınızla görüşme durumunda olabilirsiniz. Uzaktaki bir akrabanız bir problem yaşayabilir. Bu anlamda sizin için eğer eğitimle ilgileniyorsanız eğitim pürüzü olabilir. Yeni eğitime başlamak için verimli değil ama eski bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Revize etmek için değerlendirilebilir. Tarihi konularda araştırmalar yapabilirsiniz. Yapacağınız işlemlerde ekstra kontrollü olmanız gerekiyor. Kontrol etmeniz gerekiyor. Güvenlikle alakalı sıkıntılar olabilir. Bu dolunay sizin için fayda sağlayan konusu da var tabii ki. Harekete geçirici etkisi de olacak ama yeni bir konuda değil, eski bir konuda harekete geçebilirsiniz. Evet. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Şimdi yay arkadaşlarım için ne var diye baktığımızda 8. evinizde bir dolunay var. Parayla alakalı ne yaşıyorsunuz? Aile parası, aile mirası, eşin parası, burada bir şey var, bir pürüz var ve bununla alakalı bir yüzleşme, bir harcama. Yani yatırım yapmanızı tavsiye etmiyorum bu dönemde ama parayla alakalı bir şey yolunda gitmediğini düşünüyorum. Veya psikolojik olarak hassasiyetler yaşadığınızı düşünüyorum aynı zamanda. Bu dönem Yapacağınız alışverişlerde para, bolluk, bereketle alakalı temkinli, tedbirli olmak sizin için çok daha iyi olacaktır. Maddi konularla alakalı adım atmak yerine eski problemli bir konuyla yüzleşip onu çözmeye çalışabilirsiniz. Belki eskiden kalan bir hesap işleriyle ilgilenmek durumunda olabilirsiniz. Yatırımlar, borsa, bitcoin gibi konularda tedbirli olmanızı öneriyorum. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar tam da Dolunay'ın başrol oyuncularındansınız. İkili ilişkilerle alakalı bir gündem. Eşinizle ilgili olabilir, iş yaptığınız kişilerle olabilir. Biraz gerginlik, biraz sinirlilik olabilir, tepkisellik olabilir. Siz hayatı çok gerçekçi yaşayan bir burçsunuz tabii ki. Her şeyi çok ciddiye alıyorsunuz. Biraz esnemeye ihtiyaç var. Son dönemde biraz bazı konular iniş çıkış göstermiş olabilir. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken süreçlerden geçiyorsunuz aynı zamanda. Bu dolunayla birlikte dolunay civarı günlerde zıtlaşma olma potansiyelinden geçiyorsunuz. Diğer taraftan baktığımızda burada ne yapmak gerekir aslında? Biraz daha bedensel aktiviteyi arttırmanızı size tavsiye ediyorum. Eşle alakalı pürüz olabilir. Eşin kendisiyle alakalı pürüz olabilir. İlişkilerinizde olmayabilir ama eşin kendisiyle alakalı bir pürüz olabilir. O nedenle burada hani yapılması gereken bu dolunayda kızdığınız, size kırgınlık yaratan, problem çıkaran her ne varsa, her kim varsa bir yüzleşmeye gönüllü olmak lazım. Aile içi tartışmalarda biraz daha sakin kalabilmek gerekiyor. Gereksiz üçlü ilişkileriniz, işleriniz varsa, başkasına müdahil olduğu konularınız varsa, yani bu aldatmalı konular da olabilir. Aynı zamanda yine sizin bir projenize 3-4 kişinin dahil olduğu konular varsa çoklu işler yapanlar için daha problemli olabilir. Birilerinin böyle fesatlığını falan gözlemleyebilirsiniz diyelim. Evet. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar. Nasılsınız sevgili Kova arkadaşlarım? Plüton Kova'yı hissediyor musunuz? Bu soruyu sorayım size. 6. evinizde bir dolunay var. 6. ev günlük rutinleriniz, hizmet ettiğiniz alanlarla ilgili bir takım değişimler olabilir. Bir takım zorluklar olabilir. Hastalık, sağlık, çocuk konularıyla alakalı bir takım pürüzler olabilir. Bu dolunayda bedeninize gerçekten iyi bakmanızı öneriyorum. Aile sağlığıyla alakalı da bir gündem karşımıza gelebilir veya işte iş ortamında iş yaptığınız arkadaşlıklarınız, dostluklarınızla alakalı da böyle bir şey istediğiniz gibi gitmeyebilir, tartışmalar olabilir. Aile, anne, bu konularda pürüzler olabilir. Ben size tavsiyem açık havada olmanız, doğada vakit geçirmeniz, sağlığınıza iyi bakmanız, riskler almadan ilerlemeniz bu anlamda çok daha iyi olacaktır. Biraz geri planda kalmak, inzivada kalmanızı tavsiye ediyorum.
Evet. Sıradaki burcumuz ve son burcumuz balıklar, güzel balıklar. <laughs> Balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. 5. evinize dolunay gerçekleşiyor. Tabii şimdi kaç yaşındasınız, neye göre bir bakalım. Şimdi bekarsanız aşkta pürüz çıkabilir. Eski bir aşk ilişkisiyle karşılaşma olabilir. Eski aşk konuları, sizden saklananlar, gizlenenleri duyabilirsiniz. Çocuklarla ilgili pürüzler olabilir. Çocuğunuzla ilgili eski bir konunun açılması olabilir. Hamileler ekstra dikkat etsin diyorum. Çok risk almasınlar. Tabii bazıları hamilelik haberi de yine karşımıza gelebilir. Böyle durumlar da olabilir. Ama temkinli olmakta fayda var. Arkadaşlıklar, sosyal hayat, burayla alakalı bir takım pürüzler de karşımıza gelebilir. Sosyal çevrenizde bir şeyler istediğiniz gibi de ilerlemiyor olabilir. Her şekilde dolunay size destek atıyor aslında. Sadece burada ilerlemek zor olabilir, evet, ama eski konularla alakalı biraz daha tedbirli gitmek gerekiyor. Satürn zaten sizi zorluyor biliyoruz ki. Ama Satürn bize sorumluluk aldırmak istiyor. Lütfen akışına bırakmayın hiçbir şeyi. Kendinizi kurban rolüne de sokmayın. Bazı balık arkadaşlarım çok böyle bir pasifleşebiliyor, kurban rolüne giriyor. Hayatın karşısında hayatın adil davranmadığını düşünebiliyor ama aslında balıklar biraz iradeli davranmakta zorlanıyor. Bu dönem sizin dersiniz iradeli olmak. Dış dünyada her zaman değişken şartlar olabilir ama sizin iradeli olmayı öğrenmeniz gerekir. Satürn'ün sizden istediği aslında biraz daha disiplin. Eğer disiplinliyseniz bir iş başarısı bu dönem sizi bulabilir ama bu dolunay civarında biraz birçok balığın motivasyonun artacağını da düşünüyorum. Bakalım nasıl deneyimleyeceksiniz. Yorumlara bekliyorum tabii ki sizleri. Evet, 12 burcumuzu anlattık arkadaşlar. Bundan sonraki videom ay düğümleri videosu olacak. Ay düğümleri balık başak aksına bu akşam geçiyor. Bu gece yarısı geçiyor. Bunun videosunu önceden çekecektim ama çekemedim. Bahsettiğim gibi sağlık sorunlarımdan dolayı. Bundan sonraki videomu da mutlaka seyrediniz. Çok önemli bir video olacak. Onu da bu videodan sonra yayınlayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.